Dik durmak neden zor geliyor? Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Yıllardır hem YouTube'da hem aslında gördüğüm klinik hastalarda en sık aldığım yakınma bu. Dik durmak çok zor geliyor. Çünkü aslında vücudumuz eğer uzun süre kambur duruş pozisyonuna, omuzlarımızın önde kaldığı pozisyona alıştıysa işte o zaman bazı kas gruplarında dengesizlikler meydana geliyor. Özellikle göğüs kasları kısa kalmaya ve kısa durmaya, sırt kasları da daha kuvvetsiz ve aslında uzamış kalmaya daha meyilli hale geliyor. Dolayısıyla siz erken dönemde egzersizlere başladığınızda gün içerisinde dik durmak sizin için çok zorlu olabilir. Ama bunun bir geçiş evresi olduğunu, kamburlaşmaya alıştığımız gibi tekrar dik durmaya da alışabileceğinizi lütfen aklınızdan çıkarmayın ve egzersizlere ara vermeyin. Ve eğer şu anda bu video karşınıza çıktıysa çok kolay yollu nasıl bu omuzları geriye alalım? Çok basit bir şekilde şöyle ellerimizi arkada kavuşturup omuz başlarımızı arkaya doğru götürüp sırtımızı sıkıştıralım. Özellikle burada sekiz on saniye kalarak sırt bölgemizdeki kaslara güzel bir uyarı verelim ve yavaşça kolları gevşetelim. Gün içerisinde bunu dört beş defa tekrarladığınızda sırt bölgesine verdiğiniz bu küçük uyarılarla birlikte gün içerisinde çok daha kolay dik durduğunuzu gözlemleyebilirsiniz.